Bu gördüğünüz alışveriş merkezinde benim bir tane dükkanım var.
Bu ses. Bu ses. Bu Kitu'nun babası. Hala hayatta. Ve Mumbai'de. Ne güzel. Baban da geldi. Hoş geldin.
Oh, dışarısı acayip sıcak. Sanki gökten ateş yağıyor gibi. Canım kızım, nasılsın ha? Uuu. Ne oynuyorsun? Göster bakalım. Hadi göster bana. Hadi.
Su. Evde hiç pirinç kalmamış. Alman mümkün mü acaba?
Yine başladın. Bütün gün deli gibi çalıştım. Ha? Sen hala para konusunda sızlanıyorsun. Ne yapayım ha? Pazarda kendimi mi satayım?
Yok öyle değil. Ben sadece...
Sen sadece benim yüzüme vuruyorsun. Sabahtan akşama kadar evin eksiklerinden bahsediyorsun. Bu sene hasatımız az oldu. Sana bir şey soracağım. Bugüne kadar sizi aç bıraktığım oldu mu hiç ha? Böyle bir şey hatırlıyor musun? Şu da var. Ayrıca daha fazla para kazanıp sizi daha fazla mutlu etmek için başka iş aradığımı biliyorsun. Bu köyde başka yapacak iş yoksa o zaman elimden ne gelir, nasıl para kazanabilirim?
Sorun değil. Sen kafanı yorma. Ben bir şekilde hallederim. Parayla ne ilgisi var? Para bir gelir bir gider. Yeter ki sen üzülme.
Çok şükür.
Al bakalım. Hepsini bitir.
Eve girer girmez sinirimi bozdun. Şimdi bir de evdeki artıklarla beni doyurmaya mı çalışıyorsun? Artık dayanamıyorum. Duyuyor musun?
Senin yemeğini de yemek istemiyorum artık. Çek şunu önümden.
Dur. Dinle beni. Yemek yemeden gitme.
Tatlı kız, şeker şey. Şeker kız. Bak baban sana ne getirdi. Bak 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 bak. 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 Bu oyuncağın düğmesini açınca böyle yapıyor. Tik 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 tik.
Al çay iç.
<laughs> Al hadi. <laughs>
Bundan sonra seni hiç bırakmayacağız. Artık Mumbai'de bir işim var. Seni mutlu görünce ben de çok mutlu oluyorum. Ama seni bırakmayı hiç istemiyorum. Bizi de Mumbai'ye götür. Hı? Kitu sen yokken çok ağlıyor.
Ben ağlamıyor muyum? Ben de Kitu'yu çok özlüyorum. <laughs> Seni de çok özlüyorum. <laughs>
Aa, bırak beni.
Oyuncağını sevdin mi?
Mumbai'de işin iyi gidiyor mu?
Çok iyi gidiyor.
Yemene içmene dikkat ediyor musun?
Evet evet, yanımda bana bakan birçok kişi var. Dikkat ediyorum. Bunları evlendireceğiz.
Baksana. Cebinde 2 tane sinema bileti buldum. Mumbai'de biriyle sinemaya mı gittin?
Ay, delirdin mi? Ben orada hiç durmadan çalışıyorum. Sinemada ne işim var benim? Keşke gidebilsem. <laughs>
Denizlerin ötesindeki bebekler pazarından. Gelirken bana bebek getir babacığım. Yakında gelecek.
Tamam anneciğim.
Canım kızım sen oyna. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Yenge! Yenge, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Aman tanrım, nedir bu? Ne oldu? Krikata'nın babasını görmedin mi?
Arun'la buluştuk. Bindiğimiz otobüs çok büyük bir kaza yaptı yenge. Ben kurtuldum ama Arun,
Aman tanrım. O nasıl? Nerede? İyi mi? Bir şey mi oldu? Beni hemen ona götür hadi. Çabuk gidelim.
o artık bizimle değil.
Hayır, bu doğru olamaz. Yalan söylüyorsun. Kızımın babası Mumbai'ye gitti. Bizi de Mumbai'ye götürecekti. Kızına yeni bir bebek alacaktı. Değil mi? Canım, canım. Baban sana yeni bir bebek getirecekti, değil mi? O da söylüyor bak. Kardeşim, böyle konularda şaka yapmak sana yakışmıyor. Beni hemen ona götür. Hadi hemen.
Yenge, vücudu çok kötü yandı. Son görevi ben yaptım ve buraya geldim. O artık yaşamıyor.
Baksana. Tanrım, neden? Neden? Neden Tanrım? O günden sonra onu hiç aramadım. Kardeşi Ashok kazadan bir ay sonra Pencap'tan ayrıldı ve bir daha da geri dönmedi. Belki de Mumbai'de başka biriyle beraberdi. Sinemaya gittiği kişiydi belki. 2 tane sinema bileti. O kadın için bana ölmüş numarası mı yaptı yani?
Anne, baksana olmuş mu? Bileklerim buna yakışmış mı? Bu şal hiç iyi ütülenmemiş galiba. Ayakkabılardan da emin değilim. Anne, anne, bakar mısın lütfen? Sana deminden beri bir şey soruyorum. Niye cevap vermiyorsun? Hadi bak bana lütfen.
Prenses gibi olmuşsun bir tanem.
Sen neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Yok bir şey. Ağlamıyorum ki. Ben
Anne, sakın yalan söyleme bana. Ben hukuk öğrencisiyim. Gözündeki yaşları görüyorum. Ne oldu? Söyle, sorun mu var?
aslında kıyafetlerin tozunu alırken gözüme toz kaçtı.
Söyle. Bakayım, çek elini.
Hey, birazdan düğün başlayacak. Hemen git yoksa Mayuri turlara başlamaz.
Hatta nikah çadırına bile oturmaz. Anne ben hazırım ama sen hala hazır değilsin.
5 dakikaya gelirim hadi.
Bak 5 dakika içinde geliyorsun, tamam mı lütfen?
Tamam. 5 dakika.
Anne bu gece bana birini bulacağını falan düşünüyorsan aklından çıkart, olur mu?
Ya bulursam?
İmkansız. Çünkü neden bilmiyorum. Ama kalbim bana o kişinin çok uzaklardan geleceğini söylüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.